Sevgili izleyicim, bugünlerde kariyerinizde bir durgunluk ya da tatminsizlik hissediyor olabilirsiniz. Her gün yaptığınız işlerin, ruhsal veya yaratıcı ihtiyaçlarınıza yanıt vermediğini düşünüyorsunuz. Gerçekten bu yolda devam etmeli miyim? Yoksa artık bir değişim zamanı mı? Gibi sorular zihninizi meşgul ediyor. İçinizde bir şeylerin eksik olduğunu hissediyorsunuz. Fakat bu eksiklik aynı zamanda bir arayışın başlangıcını işaret ediyor. Belki de şu anki konumunuz, yeteneklerinizi tam anlamıyla sergileyemediğiniz bir yerde sizi sıkışmış hissettiriyor. İçsel bir değişim ve yenilenme arzusu, bilinçaltınızda giderek daha güçlü bir şekilde yankılanıyor. Hayatınızda sadece maddi değil, aynı zamanda manevi bir tatmin sağlayacak bir kariyer yolu arıyorsunuz. Yakın gelecekte, size ilham verecek ve ruhunuzu besleyecek bir fırsatın kapınızı çaldığını göreceksiniz. Bu fırsat, belki beklenmedik bir şekilde, belki de uzun zamandır hayalini kurduğunuz bir alan üzerinden gelecek. Yaratıcılığınızı özgürce ortaya koyabileceğiniz, kendinizi en doğal halinizle ifade edebileceğiniz bir alan bulacaksınız. Yeni projeler ve işbirlikleri ufukta görünüyor. Bu işbirlikleri, yalnızca profesyonel yaşamınıza değil, aynı zamanda kişisel gelişiminize de büyük katkıda bulunacak. Kendinize olan güveniniz artacak, potansiyelinizi keşfetme fırsatı bulacaksınız. Bu yeni başlangıç, hem sizin hem de çevrenizdekiler için ilham kaynağı olacak. Bu süreç, eski kariyer kalıplarınızı geride bırakmanızı ve hayal ettiğiniz geleceğe doğru cesur adımlar atmanızı gerektirecek. Ancak unutmayın, yeni yollar her zaman beklenmedik güzellikler ve öğrenme deneyimleriyle doludur. Bu yeni fırsat, başlarda korkutucu ya da karmaşık gelebilir. Belki geçmişte yaşadığınız başarısızlıklar veya risk alma konusundaki çekinceleriniz sizi duraksamaya itebilir. Ancak bu yeni yolculuğa cesaretle adım attığınızda, kendi potansiyelinizin ne kadar büyük olduğunu fark edeceksiniz. Risk almak her zaman belirsizlikle gelir. Ancak bu belirsizlik aynı zamanda büyümenin de anahtarıdır. Yeni bir adım atmak, sizi alışkanlıklarınızın ötesine taşıyacak ve size daha önce hiç deneyimlemediğiniz bir tatmin ve mutluluk sunacak. Her geçen gün, yaptığınız işin hem maddi hem de manevi anlamda hayatınıza değer kattığını göreceksiniz. Bu süreçte içsel motivasyonunuz artacak, yaratıcılığınızı en üst düzeyde kullanarak kendinizi özgür hissedeceksiniz. Kariyerinizde yeni projelerin heyecanıyla dolup taşacak, çevrenizden gelen olumlu geri dönüşlerle moral bulacaksınız. Sonunda, sadece bir iş değil, aynı zamanda bir tutku bulduğunuzu fark edeceksiniz. Bu yeni başlangıç, hayatınıza anlam ve yön katacak, sizi hem profesyonel hem de kişisel olarak dönüştürecek. Kariyer yolculuğunuzda başarıyı sadece hedeflerinizle değil, aynı zamanda bu yolda edindiğiniz deneyimlerle de tanımlayacaksınız. Şimdi cesaretinizi toplayın. Çünkü hayatın size sunduğu bu yeni fırsat, beklediğinizden çok daha fazlasını getirecek.